Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte bu selamın aleyk hesabını maxlayacağız. Evet, son on üç karakteri de çıkartacağız. Ve Mega, e, Omega Kutu dedi ki ben senden daha iyi veriyorum dedi Mega Kutu'ya. Ama şu an hiçbir karakter çıkartmadım. Mega Kutu hıngır hıngır gülüyordu. Elinden gelmiyordu, ne yapsın yani. Patronu izin vermiyordu karakter vermesine. Omega Kutu diyor ki yoruldum diyor artık. Mega Kutu diyor ki bana ne, o, o çıkarmadan ben çıkarmam diyor Mega Kutu'da. Savaş Kutusu diyor ki ben hepinize saplarım diyor. Bir kutu diyor ki siz adam mısınız diyor. Ama hala büyük kutudan hiçbir şey çıkmıyor. Omega kutu diyor ki şşş diyor. Arkadaşlar bu ne? Videoda bir tane bile karakter çıkarmadık. Aha! Ve Hank, Hank, Hank. Omega kutu dedi ki Mega kutu ne oldu lan şerefsiz seni dedi. Mega kutu sesini çıkartmadı. Mega kutu hala sinirli. O nasıl karakter veriyor diye. Mega kutu şu an o kadar çok sinirli ki. Mega, e, sanki Omega kutunun üstüne atlayacak gibi. Epey sinirli. Ama karakter vermeyi canı istemiyordu. Omega kutu hüngür hüngür gülüyordu. Ha ha ha, karakter vermiyor bota bak diyordu. Ağlasın o anca inek gibi diyordu. Mega kutu dedi ki ben senden daha daha iyisini veriyorum. Şerefsiz seni dedi. Omega kutu sinirlendi. Elinden ne karakter verebilirdi ki? Aklısında Spike ya da Sandy vardı. Omega kutu yoluna devam etti.
Ve zamanını bekledi Mega Kutu'ya. Mega Kutu onun karşısında hüngür hüngür gülüyordu ama Omega Kutu dedi ki ben sana daha daha iyisini veriyorum dedi. Adam olacaksın dedi. Böyle adamın aklını alırlar dedi. Mega Kutu çok şaşırdı. Mega Kutu aklında Frank vermek vardı. Ama Mega Kutu şu an çok baya baya sinirliydi. Aklından Sandy vermeye geçti. Mega Kutu dedi ki ben senden daha iyisini daha iyisini veririm dedi. Ve Lola'yı ortaya soktu. Omega Kutu hiçbir şey demeden yoluna devam etti. Omega Kutu amacı geri kalan karakterlerin hepsinin benim olacağı. Ve Omega dedi ki ben ondan daha daha iyisini veriyorum dedi. Ve rafı ortaya soktu. Mega Kutu şaşkındı. Mega Kutu arkasından bir karakter düşünüyordu. Ve onu verdi. Heh, o karakter mi lan dedi. Bu, bu dedi. Ve Rit'i ortaya soktu. Omega Kutu gene şaşırdı. O da hiçbir şey demedi. Mega Kutu hüngür hüngür gülüyordu. Omega Kutu zamanını bekle Mega Kutu demişti. Mega Kutu ha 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 diye gülüyordu. Ama Mega Kutu çok gülürken iki tane soktu ortaya. Onlar mı dedi. Ve dedi ki sen niye sokarım ardından da işi sokarım dedi. Ve Mega Kutu kendisini ağlatmamak için kendisini zor tuttu. Mega Kutu dedi ki benim iki karakter vermem lazım dedi. Mega Kutu yoluna devam etti. Omega Kutu hüngür hüngür gülüyordu. Ona ezik şişman kabak diyordu. Mega Kutu çok üzülüyordu. Ama karakter ne vereceğini düşünüyordu. İki tane vardı. Ama Mega Kutu şu an bayağı sinirliydi. İçimden artık karakter çıkmasını istiyordu. Karakter çıksın, Omega gününü göstereceğim demişti. Omega Kutu çok fena gülüyordu. Mega Kutu'ya bir tane tokadı çakmıştı. Mega Kutu çok sinirlenmişti. Artık karakter varma zamanının geldiğini düşünmüştü ve doğru oldu. Ve o da ortaya Bibi'yi soktu.
Omega Kutu dedi ki son karakter olan Frank. Aslında Omega Kutu çok sinirlendi. Yoluna devam etti. Mega Kutu onun karşısında <laughs> diye ağlama hareketi yapıyordu. Mega Kutu. Mega Kutu onun da dalga geçiyordu. Omega Kutu zamanını bekle lafını geri çekiyordu ve zamanı gelmişti. Omega Kutu dedi ki o karakter mi lan dedi ve Frank'i ortaya soktu. Omega Kutu bir, içinden bir tane daha açtı. Ama Mega Kutu çok sinirlendi. Sen bekle dedi. Omega Kutu dalga geçiyordu. Ona çok fena tokat attı. Ondan sonra Mega Kutu yerlere yapıştı. Eğer bir tane karakter çıksaydı Omega Kutu yere düşecekti. O yüzden içinden karakter çıkmasını diliyordu ve çekiyordu. Onu bastırdı. Ve Omega Kutu yerlere yapıştı. Ondan sonra dedi ki bekle dedi. Ondan sonra Mega Kutu onu fena bir tokat çaktı ve kutusu açıldı. Hiçbir şey çıkmadı. Hala kendi kutusunu açmaya devam ediyordu. İçinden karakter vereceğini söylüyordu ama ona verdirtmiyordu işte çok fena dayak yediği için. Omega Kutu azıcık iyileştiğinde o karakteri vereceğim diyordu. Ve zamanlarını bekliyordu. Ama Omega Kutu hiç dinlemiyordu. Onu sürekli canını acıtıyordu. Ama Omega Kutu büyük bir hamle yaparak kendisini ayağa kaldırttırdı. Ve karakteri, o Otis karakterini ortaya soktu acı. Ve son karakter gelmişti. Ve o son ama son karakter Mandy'ydi. Mandy'yi nereden alacaklardı? Hiç bilmiyorum artık. Mega Kutu onu ilk kutudan çıkartacağım diyordu. Ve Mandy'yi çıkartıyordu. Ve buna göre savaş bitiyordu. Hem Omega Kutu susuyordu hem de Mega Kutu. Çünkü yetmiş üç karakter de çıkmıştı. Ve bunun içinde Star, Star hediyesi, savaş kutusu ve büyük kutu bu kavgayı patlamış mısırla izliyordu.
Çok iyi ki yaptım lan. <laughs> Bayağı iyi oldu ha. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kesinlikle kaçırmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.